için. Neyse oraları geçelim.
Diğerleri çok gol attığı için bir de şu an işi zor onun.
Doğru.
Yani Icardi ve Osimhen
Mertens
Bir şey yok. Yani şimdi Osimen varken tek başına Morata'yı oynatamazsın. Osimhen'i kesemezsin daha doğrusu. İkili de oynatmadığına göre yapacak bir şey yok. Bu şekilde gidecek yani. Ama nereye kadar gidecek? Ha, iyi bir Mertens oldu mu onu söyleyeyim. Oraya girer.
olur diyorsun.
Girer yani.
Transfer gerekiyor mu o bölgeye Burak?
10 numaraya mı?
10 numaraya.
Muhakkak gerekiyor. Ama öncesinde Okan Buruk'un <clears throat> taktik anlamında bir karar vermesi gerekiyor. Çünkü yine dörtlü savunmaya döndü ama sezon içerisi dahil sezon başında da yapılan transferler üçlü savunma sistemine yönelik transferler.
Evet.
Yani şimdi yine oyuncu gönderilmesi gerekecek gibi görünüyor. Dolayısıyla Okan Buruk'un önce bir sisteme karar vermesi gerekiyor. Kuvvetle muhtemel önümüzdeki sezon 4-2 dörtlü savunmayla devam edecektir. Üçlü olmuyor çünkü. Ya o kolay oynanacak bir sistem değil. Onu deneyeyim bunu deneyeyim derken eldekinden de olmaya başlıyordu. Sonradan yine kararını değiştirip dörtlü savunmaya döndü. Dolayısıyla bir transfer oraya gerekecektir. Çünkü birkaç transfer yapacak bu arada Galatasaray. Muhtemelen Muslera olmayacak çünkü önümüzdeki sezon.
Osimhen'in durumu belli değil, net değil daha.
Osimen ben büyük ihtimalle ayrılacağını düşünüyorum. Mertens son sezonu diye konuşuyoruz. Zaten Mertens gidecek.
O da gider.
Torreira'nın gitme ihtimali yüksek. Şimdi kiralık, Morata da kiralık.
Morata o da kiralık değil mi? O da gider. Gider o da.
Orada opsiyon Galatasaray'da ama seçeneği var Galatasaray'ın
Şu an bütün omurgayı saydım zaten. Evet.
Sanmıyorum ben, sanmıyorum.
herhalde. Morata için mi?
Omurgayı saydım.
Ha, şu var. Osimen giderse Morata olabilir, kalabilir. Ama Osimen kalırsa ben kalacağını düşünmüyorum.
Ha bir de daha Icardi'si var Galatasaray'ın da nasıl gelecek kimse bilmiyor.
Tabii Icardi var. O da bilmiyor.
Öyle de bir
Icardi ne yapıyor ya hakikaten?
Icardi
Ya biz bilmiyoruz da kulübün haberi vardır herhalde.
kulübün muhakkak haberi vardır. Yani
Şeyde değil mi? Arjantin'de.
Arjantin'de bir derbiye geldi.
Orada mı? Bir İtalya'ya gitti diyorlar bilmem ne.
gidiyor geliyor canım gidiyor. Onları da hiç saklamıyor zaten.
Derbiye geldi gitti. Kupaya da gelir herhalde belki yine.
Beşiktaş maçına da belki şey var. Gidiyor geliyor maç.
Ama o şeyleri hiç saklayan bir oyuncu değil yani.
<laughs>
Ne?
İtalya'ya gidiyor, oradan fotoğraflar. Arjantin'e gidiyor. O gizli saklı yaptığı bir şey yok adam.
Ya zaten yani tabii oynamayacak etmeyecek ama yani nasıl dönecek o muamma hakikaten.
İşte onu kimse bilmiyor.
Kendine bakmazsan bu devrede bu sakatlıklar seni bitirir bak ben sana söyleyeyim. Yani bu tür sakatlıklarda kendine bakmazsan bitersin yani. Öyle şimdi hep devamlı dışarıdasın yani ayakta mayakta yani bu nereye normal insan dayanamaz, futbolcusun sen yani. Bilmiyorum, ben her zaman futbolcunun ismine bakmam, cismine. Profesyoneline bakarım. Yani çıkacak profesyonelce hem oyununu oynayacak hem sağ dışı yaşantısı. Ha, bu demek değildi ki tabii ki yani gezmeyecek etmeyecek. Genç adamlar eğlenecekler. Kimse ona bir şey. İzin günde yap yani. Kimse kim karışır ama hele hele bu sakatlıkları yaşayanlar için çok tehlikeli, onu söyleyeyim. Bak ben sana söyleyeyim, Galatasaray'ın Icardi için de bilmiyorum yeni sezonda planları olabilir. Yani yerine adam bakabilirler.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu raporlara göre.
Icardi yerine biri, Osimen de takımdan ayrılırsa O bambaşka yani 3 senedir çünkü o kadar üst düzey santrfora alıştı ki Galatasaray.
Sıkıntı. Tabii. Ha, o zaman Morata'yı o zaman tutarlar Morata'yı. Yani öyle bir durum olursa.
Yani Morata o olmaz.
Ve bak ben geçen bunu 90A'da burada Levent abiyle yayındayken de söyledim. Ve yöneticilerden de şey açıklaması geliyor mesela, işte Abdullah Bey diyor ki Osimhen'in bonservisini almak hayal değil diyor. Şimdi bana mesela birisi, benim en azından şahsi algıladığım şu. Ben şöyle düşünüyorum. Hayal değilse Galatasaray 60-65 milyon euro civarında bir bonservis bedeli verebilecek parayı bulma imkanı var. 10-12 milyon euro da oyuncu alsa diyorum. Yani sadece bir sezonunu düşünüyorum. Geleceğini de bıraktım. Galatasaray benim matematiğime göre hayal değilse bu sezon transfer, yaz transfer döneminde yuvarladım, hadi
Bütün parayı.
75.
düştüm yine 75 milyon euro veya da 5 daha düştüm 70 milyon euro.
80. Tabii.
Galatasaray ben bunu bulmak hayal değil diyorsa ilk Osimhen olmadı mı? Ben olmazsa ben direkt şunu beklerim yönetimden. Bir santrfor transferine 40 milyon euro harcayabilirsin sen o zaman. Yarısını bulman lazım gözün kapalı.
75'i ayırabiliyorsan
70'e çıkan.
Tabii canım.
75'e yepyeni iskelet yaparsın kendine.
O zaman da ne oluyor biliyor musun işte? Korkunç istekler oluyor taraftardan. Yani birazcık orta profil bile birini bulsan beğenmiyorlar.
Morata'yı beğenmez mesela.
Beğenmez yani.
Icardi, Osimhen'in yerine Morata olacak önümüzdeki sezon desen
Yok hayır derler.
Tabii.
yani derler.
İshak ister mesela.
<laughs> Yani, evet.
Newcastle United'dan İshak gelsin der yani. <laughs> Anladın mı?
Öyle bir şey oluyor. Bu arada
Onu diyorum. O yüzden bu açıklamalar tabii ki cevap veriliyor ama beklentiyi de çok yukarı çıkarıyor.
Ya ne demek ya 70 milyon 65 milyon verebiliriz falan ya yapmayın Allah aşkına ya. Yani bu kadar da değil yani kulüplerin şu durumuna baktığınız zaman. Ya günah vallahi günah ya. Ya bir oyuncunun bonservisi bilmiyorum Türkiye bunu kaldıramaz. Ya tamam yurt dışında belli başlı bak yurt dışı Avrupa'da dahil bunu verebilecek belli başlı kulüpler var. Onlar da yapamıyor artık. Ya Türkiye'de bilmiyorum kaldıramaz yani bu bonservisleri. Yani kaç takımın Süper Lig'deki kaç takımın bütçesi bir oyuncuya gider ya.
Ben şimdi yanlış anlaşılmasın diye örneklerle söyleyeceğim. Türkiye'de ben bir futbolcuya yıllık 6 milyon euro verilmesinde normal olduğunu düşünmüyorum.
Doğru.
6 yine iyi.
Kaç kişi var?
İsterse Rafa Silva olsun, isterse En-Nesyri olsun veya kimse En-Nesyri alıyor demiyorum da.
Yine altılara falan iyi demeye başladık yani.
6 yine iyi şu
Yok abi ya bu kulüplerin
Tabii.
anki duruma göre yani.
Tabii canım.
borcuna baktığında çok korkunç rakamlar ya.
Şu an çift çift hanelere geldi artık iş.
Ya nedir onu diyorum ben ya. Hayır ne alıp ne yapıyorsunuz abi? Yani sadece Türkiye Ligi şampiyonluğu için mi ya?
Tabii.
He dersin ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gitti son iki sezondur. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi şampiyonu. He istersen 200 milyon euro harca bak. Hepimiz destekleyelim. O kupayı alacağım diyorsan eğer.
Asla öyle bir şey yok.
O kısa vadede o da yok. Uzun vadede inşallah olur. Kulüplerimizden biri alır. Kısa vadede o da yok. Ama sen sadece Türkiye Ligi için, Türkiye Kupası için gidip de bir oyuncuya 60 milyon, 70 milyon euro sadece bonservis veriyorsan ben kusura bakmasın yanlış anlaşılma ben akıl tutulması olarak görüyorum. Yani kim olursa olsun.
2,5-3 milyar liraya yakın para yapıyor ya.
Kim ol bak Galatasaray için değil.
Türk parası.
Beşiktaş da yapsa aynısını, Fenerbahçe'de aynısını söylerim. Yazık günah ya bu ülkenin parası ya.
Onunla sen gidersin. Kimler neler neler yaparsın yani ekonomik olarak.
Abi zaten ne Şampiyonlar Ligi Allah aşkına, ayağımız yere bassın biraz.
Altyapını şey yaparsın. Yani onu diyorum ben.
Şampiyonlar Ligi'nde kim oynuyor finale? Real Madrid oynuyor. Onlarda da ileride Osimen var. İsim olarak söylemiyorum yani. O bölgenin Osimhen'i. Adamda ama orta sahada da bir Osimen var. Defansta da bir Osimen var.
Ya herhalde bir kişiyle ne olur ya?
Şimdi sen nasıl yarışacaksın ona? Bir tane Osimhen'le nasıl yarışacaksın onlarla Allah'ını seversen?
Yok ya, Şampiyonlar Ligi hayal, Avrupa Ligi'nde bile.
Avrupa Ligi, Konferans
Avrupa Ligi.
Avrupa Ligi'nde bile bir şey
Ligi,
O da hayal
yapamayız,
oralar iyidir yani.
ya.
görmüyor musun?
Avrupa Ligi'nde bir şey bırak şampiyon dediğin gibi.
Oralar iyidir.
Bu gidişle Konferans Ligi.
Yani sen onun için mi 70 milyon euro veriyorsun?
A Milli Futbol Takımı antrenmanda bu arada canlı görüntüler. Riva Hasan Doğan tesislerinde <clears throat> 3-1'lik galibiyetin ardından birazdan bağlantı da gerçekleştireceğiz. Şey vardı, bir soru vardı. Onunla ilgili yine bir yandan antrenmana bakarken durumla ilgili de yine sorarız. Pas atarken hatta unutursam hatırlatın lütfen siz de. Barış Alper'le Kaan'ın durumu, sakatlık durumu ile ilgili bir izleyenimiz soru sormuş ama ismi yok Instagram profilinde. Merhaba Koray Bey, Kaan ve Barış'ın sakatlığı ile ilgili herhangi bir haber var mı demiş. Şimdi antrenmanda canlı canlı bakarız, onlar da takımla mı çalışıyor, ayrı mı çalışıyor?
Evet bakıyoruz. Şu an yok gibi onlar.
Oraya da yine bağlantı yaptığımızda özellikle sorarız. Belki bir bilgi paylaşımı olmuştur diye. Isınma hareketleriyle çalışmalarını sürdürüyorlar.
Güneş açmış yalnız. Biz buraya gelirken kapalıydı hava.
Riva'da. İstanbul birkaç gündür çok soğuktu.
Evet.
En azından İstanbul'da yaşamayanlar için söyleyelim. Tişörtle gezme noktasından bir anda montları geri çıkarır hale geldik.
Montlar. Kar yağdı. Dün bizim orada kar yağdı Anadolu yakasında.